Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stratejik War Saga'nın hileli versiyonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hazır zaman geçiyoruz. Zaten hemen girmiştim. Pardon, oyunu sessiz oynuyorum ya. İşte öyle oynuyorum. Dur. Onu nasıl yazalım okuyamadım ama neyse. Düşman heykelini yok et diyor. Abi artık şunların şeyleri bile hızlandırılmış gelme süresi. Bas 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 bas. Şimdi şöyle yapıyoruz. Zaten bu hile iyi ya. Bu sığmayanlar bile oluyor. 3 2 1 Atak. Aa bak, bir de ben burayı da geçemiyordum. Ama artık geçebilirim. Evet, artık geçebiliyoruz burayı da. Şimdi bakalım, zaten hemen yeneriz. Aa, bir de mega kill almışlar, sen şuna bak. Oo, ikisini durdurdular. Ready for more. Ready for more. Ready for more. Bunu diyen bu arada bu. Hoppa. Onu söyleyen de şu. Kazandık. Şimdi şu nerede? Ha, burada. Ben bunu biliyorum. Bu Mera aslında King Zark'ın tutulduğu kaleyi biliyor. Ve bizim de şimdi onu yenmemiz lazım. Gizli tünel. Altta bir de madenciler yapıyormuş bunu ha. Madenciler. Üstte biz savaşırken bazen düşmanlar arka değil, tünelden bize saldırabiliyorlar. Yani buradan bir yerlerden çıkıyor işte. Ready for more.
Şunu da en arkaya almışlar ya. Okçuların oradan geçiyor. Kuleyi ele geçirelim. Şimdi o Mera'yı yeniyoruz. Ay yok. Ben Mera sandım. Yazıyordu ya. Kızının da yeni tehditler de var. Burada Mera var, Mera var zannettim ama yokmuş. Kravler. Eclik zor. What not say? No we left the run. Oğlum şeylerin arasında kılıcı gözüküyor. Aa, bunu açtık. Ama onu ben direkt çıkartacağım.
Mera's backed into a corner. She'll use everything at her disposal.
Aa, Mera burada köşeye sıkışmış. Düşman ekleniyor ki. Abi ya. Oğlum o da vallahi hep bir şey fark ediyoruz. Baksana iki tane şey var ha. İki tane var. Attack. Defend. And the four. Defend. Bu genelde şu üçünde birini basınca çıkıyor. Bas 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 bas. Tamamdır, ordumuzu direkt biriktirdik. Forward. Kral olmuş şu en önde giden ya. Ama öbürleri arkada geliyor. XP son son son. Bundaki hedef ağaç şu Mera'yı yenmek. Bir de yanına yaklaşanlar zehirleniyor. Aha yendik. Ama şuraya altılayacağım ben ya. Birazcık uzun sürüyor.
Wait, my brother.
Geç şuraya. Geçtik oraya. Orası biraz uzun sürüyor ya. Ama eğer yorumlarda merak ediyorum derseniz size oraları gösterebilirim hep. Aa, gene bayağı ne oluyor be, bayağı bir yol gittik ha.
Princess Shade is tracking.
Oyalanmaya gelmiştik. Seni ben kaldırayım.
Should distract them for Shade.
Ha, burada falan var. Aha geldik. Pusudan hayatta kal diyor. Bu arada arkadaşlar bu müziğin orijinali de var. O da çok popüler oldu.
Evet. Diyor ki bunda pusuda hayatta kal diyor. Bunda iki tane de yeni düşman var. Ha bakın biri bu. Maroka'yı. Immorta is mine diyor daha. Oğlum senin sanki ya. Ben şimdi önden gidiyorum. Bekle bekle. Oha lan. <laughs> Oğlum direkt öldürdü. What nase? No we left run. Bunu bu arada söyleyen o Marokay var ya o. Bunu o söylüyor. Allah ölü geliyor. Atladım. Yukarıya gittim. İlk hedef şuradaki zehirli ölü. Ne oluyor? O kadar vurdum ya, yetişti. Bakın bu da o Jugger şeylerin var ya, şunların ha büyük hali. Büyük hali onlar. Ama ordum zehirlendi ya. Aman şöyle autofine bas gitsin. Ne oluyor oğlum, benden niye ses çıkmıyor diyorum. Ne oldu? He tamam. Buraya da geçtik. Gene bayağı bir yol gittik. Birleşik kabilelere geldik. Aa bak bundaki hedef de şu kaleyi yok etmek. Resminde de şu resim var. Şunun resmi var. Bizimkinde de şu King Zarek. Evet, bizimkinde de şu King Zarek'in resmi var. Ha, şu kırmızı olan. Orada. Bas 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 bas. Bakayım ne yapıyormuş bunlar. Aa bak bak bak, 3 tane şeyden almış kendilerine. Şöyle izliyoruz şu an. Zaten şunlar yener. Aha, tamamdır. Bu seni gel gel bakalım buraya. He bir de bunun bir tane camping versiyonu var. Onun canı 2500. Bununki 450 ama bizimki 2500 ve 35 vuruyor. Genelde bu son yerde savaşıyoruz onunla. Nerede ha?
Kaç kaç. Yukarı kalktım bak, okçu vardı orada. Bak CG Glebar var burada. İyi. O zaman biz saldırmaya gidelim. Forward. Abi bak orada. Oğlum saldır hadi saldırmaya. Ulan okçu abi uçtular lan direkt. O şu şey uçtu, ismini tam şimdi söyleyemiyorum ama. Hemen yukarı gittim. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Hepsini tek tek öldürüyoruz. Ve evet, yendik. Çok kolay. Çok kolaydı. Tamamdır. Şimdi nereye geldik? 29'a. İsyancıların buluşmasıymış. Hedef gene düşman heykelini yok etmek. Aa, ben bunu biliyorum. Diyor ki bunda şu Mega Kill bugün birliği çağırıyoruz diyor. Sonra da ekran sonra şuralar karanlığa bürünüyor. Bakın. Bu öbür oyunlarda yok ama sadece bu oyunda var. Ben bundan sonra videoyu bitireceğim. Evet, bunu eğer kazanırsam videoyu bitireceğim. 3 2 1 Attack! Defend and 4. Şunlar, şu ikisini söylüyorum. Siz saldırın, yine saldırmaya gidin siz. Ne oluyor be, bu ses ne? Aa bak bu şifa totemi. Bak nasıl da vuruyorlar. Mega kill'leri öldürün. Üçünü direkt öldürdük. Ekono. Abi hep maşarım alıyoruz ha bu hile sayesinde. Ne oluyor be? Arkadaşlar az önce kusura bakmayın, bir şeye bastım.
Şimdi aha bak bak şu bak 650. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Şurada savaş oluyor büyük. Ve evet, burayı da yendik. Neyse arkadaşlar, artık yavaştan şöyle videomuzun sonuna gelelim. Zaten bunun devamını da çekeceğim. Şimdi burayı bitirmemize son 5 savaş kaldı. Hadi o zaman size görüşürüz. Bay bay.